Küçükköy'de Altınova ile Tuzla mevkii arasında çok tatlı bir butik demeyelim de çok tatlı bir villa sitesinin içindeyiz. Size güzel bir villa tanıtımına başlıyoruz. Özge Hanım bana yardımcı oluyor. Normalde villamızın girişi burası. Güzel şık bir giriş kapımız var. Panjurlarımız elektrikli panjur. Yarımada şeklinde bahçemiz mevcut. Sadece arka kısmında bahçemiz yok. Havuzumuz var. Takribi 3'e 5, 2,5'a 5, 1,5 metre derinliği var. Bahçemizin genişliğini görüyorsunuz. Arka tarafında denizden geldiğiniz zaman duş alabileceğimiz bir duşumuz var. Güzel bir detay. Bahçemizden direkt salonumuza girelim. 28-30 metrekare kadar bir salonumuz var. 60'a 120 seramikler kullanılmış yerde. Salonumuzla mutfağımız bağımsız hale getirilmiş. İsterseniz burayı yıkıp açık mutfaklı daha güzel bir, daha geniş, ferah bir alan oluşturabilirsiniz. Ya da isterseniz komple kapalıya çevirebilirsiniz. Araya bir kapı koyarak. Burada çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir depolama alanı, çamaşır makinesi, kurutma makinesi koyabilirsiniz. Misafir lavabomuz. Alt katta lavabo olması güzel bir şey villalarımızda. Merdivenlerimizde de aynı seramik kullanılmaya devam edilmiş. Üst kata çıktığımız zaman hemen sağ tarafımızda orta, yani büyüklüklerine göre söylüyorum, orta büyüklükte olan odamız var. Bu odamızın arka cepheye bakan bir balkonu. Sonrasında devam ediyoruz. Tam karşısında banyosu var. Tamam. Özge Hanım önce banyodan başlayalım dedi. Odaları sonradan gösterelim dedi. Aynı boyutlarda ortalama bir odamız daha var. Burada da ön cepheye bakan balkonumuz var. O açılıyor. Zamanla yeni olduğu için biraz zor açılabiliyor. Zamanla yerine oturacaktır. Burada peyzaja baktığımız için biraz daha güzel bir manzaramız mevcut. Villamız tam müstakil. Tam müstakil dediğimiz tabii ki hani villamız tek başına ama sitenin içerisinde kendi bahçesine sahip olduğu için tam müstakil dedim. Burası ebeveyn yatak odası. Ebeveyn yatak odasında büyük camlar tercih edilmiş, manzaralı, ışık alıyor. Aynı zamanda ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzda lavabomuz eksik. Buyurun Özgem. Ebeveyn banyosunda bir tek tuvaletimiz eksik.
Ama şık bir görüntü yaratabilmek için detaylı düşünmüşler. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ayvalık'tan herkese selamlar.